Evet arkadaşlar, yeniden merhabalar. Kaldığımız yerden devam edeceğimizi söylemiştik bir önceki dersimizde. Şu an on ikiyi çözmüştük en son. Evet, on üçüncü sorudan devam ediyoruz yine çember dairede alan konumuza. Evet, bir dik üçgen verilmiş ve bunun içerisinde çeyrek dairenin merkezi de olmak üzere bir adet çeyrek daire varmış. E, T noktasında teğetlik varmış. A T dediği şey ikiymiş. Bakın zaten üzerinde yazılmış. T C de sekizmiş. Tamam. Verilenlere göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi bakın, benim gözüme ilk çarpan şey bir ek doğru çizmek. Yani bir yardımcı bir doğru istiyorum. Nereden çizmem lazım? E, teğet varsa merkezden teğete çizilen doğru dik olarak veri gidiyordu değil mi? Şurası demek ki bir dik açı belirtecek arkadaşlar. Bunu kullanabilir miyim? E, neden olmasın? Bakın şimdi büyük üçgen A B C üçgeni için bakın. Hemen aklınıza gelmesi gereken bir kural. Öklit. Hatırlar mıyız? Neydi Öklit? H kare eşittir P çarpı K. O hangi durumda oluyordu? Dikten dik indiği durumlardaydı değil mi? H diyorduk. Şurası hemen P ve K olarak da H kare eşittir P çarpı K'yı kullanabiliyorduk arkadaşlar. E ben ikiyi ve sekizi biliyorsam şuraya hemen H dediğim zaman burada H kare eşittir altmış dört. H dediğim şey sekiz olacaktır değil mi? Neresi altmış dört? Hemen düzeltin. Hemen hemen hemen. H kare dediğim şey sekiz çarpı ikiden iki ve sekizi çarpacağız. on altı ve buradan H dediğim şey dört olarak elde edilecek arkadaşlar. Güzel. Şimdi ben bunu elde ettikten sonra bakın H dediğim şey aynı zamanda benim için e, çeyrek çemberin yarıçapıdır değil mi? Peki ben bu noktada taralı alanı bulmak için A B C üçgeninin alanından B merkezli çeyrek dairenin alanını çıkartmam gerekmeyecek mi? Tam olarak bunu yapmam lazım. Hemen şimdi bunu yapıyorum. Önce rengimi değiştiriyorum. Şöyle seçelim. Evet. Şimdi üçgenin alanını bulmama, bulmamızda e, bana yardımcı olacak olan formül nedir zaten? A B C üçgenin alanı e, direkt olarak yapacağız değil mi arkadaşlar? dört çarpı taban çarpı tabana ait yükseklik. E, bu taban on. Üçgenin alanı zaten nedir? dört çarpı on bölü iki diyeceğiz. Buradan kırk bölü ikiden yirmi olarak elde edeceğiz üçgenin alanını. Ama ben bu üçgenin alanından çıkartmam gereken bir e, Ne var? Daire dilimi var. Daire diliminin alanı var. Yarıçapı dört birim olan. E, onu ne yapıyoruz? Hemen onu da bulalım. Pi çarpı r kare dediğimiz şey on altı bölü dört diyeceğiz, değil mi? E, sonrasında e, burası ne olmuş oluyor? Neden dört dedik arkadaşlar? Direkt olarak yazdım, artık söylemeyeceğim. Alfa bölü üç yüz altmış dediğim şey değil mi? Şuradaki alfa bölü üç yüz altmış, e, alfamız doksan derece. doksan bölü üç yüz altmıştan bir bölü dört olacak. Oradan da direkt olarak cevabım dört pi olarak çıkacak. E, yirmiden dört pi'yi çıkartırsam yirmi eksi dört pi'yi elde etmiş olacağım. Bakın zor görünen aslında e, birkaç kural bildikten sonra hemen rahatlıkla çözebileceğiniz soru tipleri. Çok farklı bir soru değil on dördüncü soruda. Yine bir e, indirmem gerekiyor. Bir doğru kullanmam gerekiyor. Hangi doğru, nereyi çizeceğim? Bakın yine dik üçgen var. T, T olduğuna göre e, O da merkezmiş. O halde hemen merkezden T T giden doğru parçası dikme, hatta doğru dikmedir değil mi? Şimdi burada bir diklik varsa yine ben aynı zamanda yarıçap olan bir diklikten bahsediyorum burada. Yine R kare dediğim şey dört çarpı birden dört. E burada R dediğim şey iki olacaktır arkadaşlar. Demek ki benim yarıçapım ikiymiş. Şimdi e ben e, yüksekliğimi elde ettiğime göre de aynı zamanda R'yi bulduğuma göre e, yine tüm üçgenin alanını bulabilirim. Bakın ikinin gördüğü taban çarpı tabana ait yükseklik kuralından. Ne yapıyorum? Tabanımın uzunluğu kaç arkadaşlar? Burada dört artı birden beş. Tabana ait yüksekliğim iki. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki dediğim zaman iki. Bu ne? Üçgenin alanı değil mi? Üçgenin alanı dedik beş. E şimdi hemen farklı bir renkle aradaki daire diliminin alanını bulmam lazım ki beşten onu çıkartayım. Şöyle biraz aşağıya kullanalım. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi daire diliminin alanını da yine e, pi çarpı r kare bölü alfa çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyeceğiz. E burada alfamız yine kaç derece arkadaşlar? Yaz, şöyle yazalım. R kare, hatta R'yi de yazalım biz yerine. Hiç Kurcalamayalım bir daha. Pi çarpı R'miz iki idi. Karesini aldık dört. Alfamız doksan. doksan bölü üç yüz altmıştan yine bölü dört olarak elde etmiş olduk. E bu noktada da daire diliminin alanı pi olmuş oldu. Üçgenimizin alanı beşti. Cevabımız beş eksi pi şeklinde, yani Bursa olarak elde edilmiş oldu arkadaşlar. Devam ettim bir sonraki soruya. Hemen bakıyorum on beşinci soru. Ee, bir üçgen ve bir üçgenin içerisinde, hatta bu bu sefer eşkenar bir üçgenmiş. Ve bu eşkenar üçgenin içerisinde iç teğet çember varmış. Bu iç teğet çemberin yarıçapı iki kök üçmüş. Yani şundan mı bahsediyor bana yarıçap iki kök üç derken? Şuraya yazarsak iki kök üç olarak ve iç teğet yine teğet olduğu için burası bir diktir. O halde burada diklik varsa hemen dik üçgen oluşturmalıyım diyorum. Oluşturuyorum. Bakın oluşturduğumda e, benim şurası O merkezi haline gelmiş oluyor bu üçgende. iki kök üç var ve ben diğerlerini de bulabilirim. Çünkü şöyle bulabilirim. altmış dereceydi ve bu iç teğet çemberin merkezine uzanan doğru ne yapacaktır arkadaşlar? E, açıortay olarak bölecektir. O halde şurası otuz, otuz olmak üzeredir. Bölünür değil mi? otuz derecelik bir açı olur. E, bu da bana otuz altmış doksan üçgenini elde ettirir. Yani e, kenar uzunluklarını yazacak olursam ben bu noktada otuzun karşısı iki kök üç ise doksanın karşısı onun iki katı olan dört kök üçtür. Ve altmışın karşısı da onun kök üç katı olan iki kök üçün kök üç katı ne yapar arkadaşlar? iki çarpı üçten altıdır. Şimdi taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Taralı alanı bulmak içinse üçgenin alanından dairenin alanını çıkartalım. Üçgenin alanı neydi arkadaşlar bir eşkenar üçgenin alanı? Bakın ben altıyı bulduğuma göre eşkenar üçgenimin bir kenar uzunluğunu da elde etmiş oluyorum. Şurası da altı birimdir yani değil mi? Neresi orası? Şuraya K dersem B K K C. Yani bir üçgenin on iki idi. Peki neydi eşkenar üçgenin alanı, hatırlıyor muyuz bunu? Bir kenar uzunluğuna A dersek A kare kök üç bölü dört diyorduk değil mi arkadaşlar? Umarım hatırlıyoruzdur bunları geometri derslerimizden. Eksi iki kök üçün karesi diyeceğiz. iki kök üç Kare çarpı pi. Çünkü dairenin alanını buldum. Üçgenin alanından dairenin alanını çıkarttım. Buradaki A dediğimiz şeyin de artık on iki olduğunu biliyoruz. on ikinin karesi yüz kırk dört olacak. Gerekli işlemleri yaptığınızda cevabı elde etmiş oluyorsunuz. Nasıl oluyor? Şurada on iki yüz kırk dört dört ile sadeleştiği zaman otuz altı olacak. otuz altı kök üç diyeceğiz. Eksi karesini aldığımızda iki kök üçün on iki olacak. O da on iki pi şeklinde yazılacaktır arkadaşlar. Bakalım şıklara. otuz altı kök üç eksi on iki pi. Şıklar ne kadar çirkin duruyor değil mi? Halbuki soru üzerinde ufacık yaptığımız bir oynamayla bütün soruyu çözebiliyoruz. Evet, on altıncı soru. Şekildeki O ve M merkezli çemberler eşittir. A ve B teğet noktaları olduğunda diyor. O M'nin uzunluğu da sekiz santimetreymiş arkadaşlar. Hemen ne yapmamız lazım bu noktada? Benden taralı bölge isteniyor. Bakın diklik varsa şöyle, e, teğet varsa hemen diklik oluşturmam lazım değil mi? Merkezlerden teğetlere bir dikme çiziyorum arkadaşlar. Çizdiğim bu dikmeler aynı zamanda bakın şöyle çizersek de e, ben O M'nin uzunluğunu sekiz olarak buluyorsam çemberlerde eş çemberlerse şu uzunluk sekiz ise o zaman burası dört, dört ayrılmak zorundadır. Aynı zamanda yarıçapım dört ise burası da dört olmak zorundadır diyeceğim arkadaşlar. E bu noktada yine baktığınızda taralı alanı bulabilmek için O M B A dikdörtgenin alanından, değil mi? Şurada oluşan dikdörtgenin alanından ben hangi şeyi çıkartacağım? Bakın şurada bir çeyrek daire dilimi var. Burada da bir çeyrek daire dilimi var. E, iki çeyrek daire dilimi birbirine eş olduğundan dolayı ne yapacağım? Tek tek çıkartmak yerine iki ile çarpacağım ya da direkt olarak yarım daireymiş gibi düşüneceğim. Hemen şunu uygulayalım. Gelin iki ile çarpacağız dediğimizi uygulayalım. E, dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenardı. Yani sekiz çarpı dört eksi iki tane çeyrek daire dilimi. Yani dördün karesi yarıçapım dört olduğu için e, bölü dört dedik. Neden yine bölü dört dedik? Çünkü alfa bölü üç yüz altmış olan kısım. E benim alfalarım burada da doksan derece olduğundan dolayı orada kalan şey bir bölü dörttür. E iki tane çeyrek daire olduğu için bunu da iki ile çarpmış oldum arkadaşlar. O halde hemen ne yapıyorum?
Gerekli sadeleştirme işlemlerini yapınca şuradan iki ile dördü sadeleştirelim. iki kalsın. E burası ne oldu? sekiz pi oldu. sekiz kere dört de otuz iki. Yani otuz iki eksi sekiz pi yani Denizli cevabı olarak elde etmiş oluyoruz. Geldim hemen on yedinci soruma arkadaşlar. Bir adet dikdörtgen verilmiş. A ve O merkezli iki çember birbirine T noktasında yine teğet var. O halde bir diklik oluşturma imkanım varsa onu oluşturacağım. Ee, olmuyorsa da farklı bir yol deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Devam ediyorum soruya. Ee, ne demiş sonrasında? A D uzunluğu verilmiş sekiz birim. Neresi A D? Dikdörtgenimizin kısa kenarı. Bir kere bu bir dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacak. O halde burası sekiz ise O C ve O B de dört dört diyerekten yine sekize eşit olmuş olacak. E, baktığınızda yine e, başka ne var? Verilmiş olan var mı bir şey? Yok. O halde şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Gelin e, başka nasıl kullanabilirim? Benim A noktasından A ve O merkeziymiş. Evet. Yine merkezden yani A noktasından hemen O ile birleştirelim. Yani merkezleri birleştirelim arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bu noktada yaptığımız şey şurası sekiz ve dörtten bu uzunluğu ben on iki olarak elde etmiş oluyorum merkezleri birleştirince. E bu dikdörtgen olduğu için burası bir dik açı belirtmeyecek mi? Evet, belirtecek. Peki yine baktığında bu bir dikdörtgen olduğu için hemen bu dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsan dört, on iki, yani şöyle ki o Pisagor bağıntısı şu olacak arkadaşlar. Şuraya A B'ye ben x dersem x kare x kare artı on altı eşittir on ikinin karesinden yüz kırk dörde diyeceğiz. Yani buradan ne olacak? X dediğimiz şey e, işlem yaptığımızda yüz yirmi sekiz kalacak. X kare eşittir yüz yirmi sekiz. Onu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, buradan da x'i çözdüğümüz zaman hemen rengimi değiştireyim. Buradan da x eşittir kök yüz yirmi sekizden altmış dört çarpı ikiden sekiz kök iki olarak elde ediyoruz. Neresi x? A B kenarımız, yani dikdörtgenimizin Uzun kenarı sekiz kök iki olarak elde edildi. Peki şimdi taralı alanı bulmak için ne yap ihtiyacımız var? Ne yapmaya ihtiyacımız var arkadaşlar? Hemen dikdörtgenin alanından daire bir, daire iki, yani bir çeyrek daire, bir yarım daire olmak üzere iki farklı dairenin de yarıçaplarını bildiğimize göre oradaki alanlarını da çıkartacağız. Şimdi e, dikdörtgenin alanı okey. sekiz, sekiz kök iki çarptık. altmış dört kök iki. Bu benim için dikdörtgenin alanı. Ben bunun içerisinden e, bir çeyrek ve bir de yarım daire alanı çıkartacağım dedim. Çeyrek daire olan için ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın e, çeyrek dairenin yarıçapı sekiz miydi? Evet. O halde sekiz dediğimizden altmış dört pi, yani pi r kare e, çarpı alfa bölü üç yüz altmış, alfamız doksan olduğu için direkt olarak bölü dört ekliyorduk değil mi? Artı diğeri olan yarım, yani yarıçapı dört olan o da on altı pi olmuş oldu. E buna bölü, bu dikkat, burası yarım daire olduğu için yüz seksen bölü üç yüz altmıştan sadece bir bölü iki kalacaktır. O da bölü iki olarak yerleşir. E, altmış dördü dörde böldüğümüzde on altı pi buradan gelecek. on altıyı da sekizi ikiye böldüğümüzde sekiz pi de oradan elde edeceğiz. O halde burası yirmi dört pi olacak. Yani altmış dört e, kök iki pi'den şurası yirmi dört pi olarak elde ediliyor. Bu da cevabımızın Denizli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Devam ediyorum hemen. Hızlı gitmiyoruzdur umarım ama artık bu konuyu bitirmek için can atıyorum inanın. Bolca da soru çözmüş oluyoruz böylelikle aslında. Siz de kaynaklarınızdan sorularınızı çözüp e, rehber öğretmeniniz aracılığıyla aktarabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bana, isterseniz diğer matematik öğretmenlerimize bu noktada problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Geldiğim A B çaplı dairede F C A B'ye dikmiş. Evet bakın diklikler var burada. Ee, güzel bir soru. Bakalım herkes görebiliyor mu bu noktayı? Şimdi burada verilen dikliklerle benim dairemin merkezi yok. İki eşit kenar verilmiş. Ee, başka da bir de A B uzunluğunun yirmi dört olduğunu biliyoruz. Hmm. Şimdi ben A B uzunluğunun yirmi dört olduğunu biliyorsam birazcık oynamalar yapsam bu soruyla alakalı. Şöyle ki bu oynamalarım şu olsun. Tahmini bir merkez belirliyorum arkadaşlar. Bakın şurası merkez olsun, O diyeceğim. Merkezden A O'nun on iki, Yarı, benim çapım yirmi dört ya. Yarı çapım on iki, on iki olacaktır. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi merkezden E noktasına ve F noktasına iki ayrı doğru çiziyorum. Çizdiğim bu doğru parçaları yine yarıçap olduğu için on ikiye on iki olacaktır. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi ise bakın altı var. Pisagor'da, Pisagor teoreminde hipotenüsümüz on iki, yani iki katı olduğuna göre demek ki şu kenar, şu açı, yani O açımız, şu dediğim C O F açımız otuz derece mi olacakmış arkadaşlar? Aynı sistem diğer tarafta da olduğu için yine E O D açımız da otuz derece olacakmış. Şimdi bakın bölgelere parçalamış oldum ben bu noktada. Şurası S bir dersem. Ee, yine diğer bölgeye S iki dersem ve diğer üçgen olan bölgeye de S üç dedim. Yani S bir ile S üç aslında birbirine eş ve aynı dik üçgen olmuş oluyor. E ben eğer ki altı ise otuzun karşısı, işte, e, doksanın karşısı on iki ise e, geriye kalan altmış ve altmışın da kaç olduğunu bulacağım bu noktada. Bulabilme imkanına sahip miyim? Tabii ki sahibim. Orayı da elde ettikten sonra kök üç katı olacak değil mi? altı kök üç, altı kök üç. İşte sana iki tane dik üçgen, hatta eş dik üçgen ve diğer üçgende de arada kalan açımız yüz yirmi derece olmadı mı? yüz seksenden altmışı çıkarttık. Evet. yüz yirmi derecelikte bir daire dilimi olmuş oldu. Şimdi S bir artı S üç dediğimiz şeyi hemen elde edelim arkadaşlar. altı çarpı altı kök üç bölü iki. Neden? Dik kenarlar çarpımının yarısı. Ama bundan bir tane değil, iki tane var bizde. O halde hemen ikiler sadeleşecek. bir olarak otuz altı kök üç elde. Devam ediyorum. Diğer daire diliminin de alanını buluyorum. E, yarıçapım on iki. on ikinin karesi çarpı pi. Hani pi r kare ya. Çarpı alfa bölü üç yüz altmış var ya. yüz yirmi. Hadi bu seferlik yazalım. Bölü üç yüz altmış. E buradan sıfırlar gittiğinde on iki ile otuz altıyı sadeleştirirsek burada üç kalacaktır. yüz kırk dört bölü üç olmuş oldu burası da. Ondan da ne buluyoruz arkadaşlar? kırk sekiz olarak gerekli işlemi yaptığınızda kırk sekiz pi olarak elde etmiş olacağız. E, otuz altı kök üç var yukarıda.
kırk sekiz pi var. Sonrasında ne oluyor? Topladığımız zaman şıklarda da zaten bu şekilde olacak. E, cevap E mi? otuz altı, kırk sekiz kök üç. Hayır, E ters oldu. otuz altı kök üç. Ben birazcık karalamışım sanırım arkadaşlar. Evet, yok yok tamam. Cevabımız buradaymış. C şıkkıymış. Artık belli bir noktadan sonra gözümün önündekini bile görmemeye başlıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ekranda küçük, telefonda yapmaya çalışınca ancak bu kadar oluyor. Umarım faydalı oluyorumdur hepinize. Şimdi son iki sorumuzu da çözelim ve bu haftalıkta dersimizi, hatta konumuzu tamamen bitirelim arkadaşlar. Belki haftaya e, yine farklı tarzda sorular görürsem onları çözmek için yeniden bir tur daha soru çözebiliriz. Sonrasında yeni konumuza geçme imkanımız oluşacaktır inşallah. Şimdi A B C dik üçgen diyor. Bakın yine bir dik üçgenimiz var. Benim taralı bölgenin alanını bulabilmek için yine parçalama kullanmam gerekecek arkadaşlar. Bir şekilde parçalayacağım. Nasıl, neyi oluşturacağım? Bakın. B D çizilirse ne yapalım? B'den D'yi birleştirelim. Yani B D çizilirse dedim ve çiziyorum. Soruyu benden önce siz okuyun. Ben zamanlama açısından zaten daha öncesinde okumuş olduğum için soruları size direkt olarak soruya dalabiliyorum bazen. Çizdiğimde burası dik açı olacak. Neden? Çünkü B C dediğimiz şey çap değil midir? Çapı gören çevre açı doksan derecedir. O halde sekiz, sekiz ne oluştu arkadaşlar? Diklik var. Tamam. E sekiz ise hemen e, B D'nin uzunluğu da sekiz olmak zorunda. Çünkü bakın e, A B C üçgeninde neyi yakaladık burada? Muhteşem üçlü. Hatırlıyor muyuz? sekiz, sekiz, sekiz. Yine dikten dikindi. İsterseniz Öklit'ten de uğraşırsınız. Yine bulacağınız değer sekiz olacaktır ki bu direkt olarak zaten muhteşem üçlü olarak söylendi. Peki şunu hatırlıyor muyuz? Eş uzunluktaki kirişlerin, kiriş neydi zaten onu görüyoruz. Ve eş uzunluktaki kirişlerin sınırlandırdığı alanlar eşittir. Hatırlıyor muyuz böyle bir kuralı? Yani şuradaki S ise morla çizdiğim yer, şurada tarama yapacağım. Şimdi yapıyorum, evet. Şu kısımda alanı S birimdir arkadaşlar. Bunu hatırlıyoruzdur umarım.
Şimdi buna bakarak e, burası eşit olduğunda benim artık bulmam gereken toplam alan, hani S bir S iki diyecektim ama buna hiç gerek kalmadan bulmam gereken toplam alan hangi alan haline dönüştü arkadaşlar? Bakın şurada bir dik üçgeni oluştu. Hatta ikizkenar dik üçgeni oluştu. Onun da alanı çok rahat sekiz çarpı sekiz bölü ikiden otuz iki şeklinde elde edilecek. Bakın ne kadar basit, ne kadar hızlı ilerleyen bir soru oldu. Neyi kullandık burada? Muhteşem üçlüyü kullandık. Ee, aynı kirişleri gören, aynı kenar uzunluklarının e, oluşturduğu uzunluklarından oluşan kirişlerin sınırladığı alanlar birbirlerine eşit olacağını kullandık. E sonrası zaten dik üçgende alanda arkadaşlar. Ve son yirminci sorumuzu da çözersek bugünkü dersimizi bitiriyoruz. A B C D dikdörtgen, A çeyrek dairenin merkezi A B eşittir altı diyor. Şimdi ne yapalım? Bakın yine alanlarımı ben bir bölgelendireyim arkadaşlar. Nasıl bölgelendireceğim? Eşit taraflı alanlara S diyeceğim. Peki eşit taraflı derken nerede eşitmiş? Taralı alanlar eşitmiş diyor. O zaman ben şuna S desem şurası da S olacaktır. Var mı buraya kadar soruyu bir saniye. Şuraya S dedik. Burası da S oldu. E boş kısmın alanına da biz uyduralım. A olsun. Tamam. E şimdi ben dikdörtgenin alanına düşünürsem arkadaşlar ne olacak? Uzun kenar çarpı kısa kenardan altı x olacak. Aynı zamanda bu dikdörtgenin alanı dediğim şey A artı S'ye eşit olacak. Peki çeyrek dairenin alanına bakın. Ee, şunları farklı renklerle gösterelim. Bakın dikdörtgenin alanı ve A artı S dedik. Aynı zamanda şöyle yapalım. Şuradaki altı x'i silelim. Bunları dikdörtgen ve çeyrek daire olarak gösterelim arkadaşlar. Şu A artı S bizim için kalemimizi alalım. A artı S dikdörtgenin alanıydı. Şimdi diğer rengimi seçiyorum. Çeyrek daire diliminin alanını gösteriyorum. Yine bakın e buradan da bu da ne oldu? A artı S oldu. Şimdi Bu şekilde olacağından alanların birbirine eşitleyeceğiz. Yani A artı S dediğimizin bir tanesi dikdörtgenin alanı olan neydi uzunluğu? altı x'ti. E diğeri çeyrek daire diliminin alanı olan e, yarıçapı biliyoruz. Bakın altı birim uzunluk var burada. O halde altının karesi pi r kare e, çarpı alfa bölü üç yüz altmış iki bu dikdörtgen olduğundan dik açı, o halde otuz altı pi bölü dört diyeceğiz değil mi? Yarıçapın karesinden pi ile çarptık. doksan bölü üç yüz altmıştan da bölü dördü ekledik. Yani burası ne olmuş oldu? dokuz pi şeklinde elde edilmiş oldu. E benim bu noktada dokuz x, affedersiniz altı x dediğim şey neye eşittir arkadaşlar? Şöyle aşağıda yazarsam ikisi de a artı s birbirine eşit olmak zorunda değil mi? altı x eşittir dokuz pi diyorum. Sadeleştirirseniz hemen her iki tarafı üç ile buradan üç x eşittir iki x iki x eşittir üç pi olmayacak mıdır? Evet, e, benden x isteniyor. ikiyi de karşıya bölü atarsanız x eşittir üç pi bölü iki şeklinde B şıkkı olarak cevabımızı da elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Önemli sorulardı bunlar. Alanda karşınıza çıkabilecek sorulardı. Cins olabilecek sorular da var arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu soruları kendiniz tekrardan çözmelisiniz. Dilerseniz e, bana yine benimle irtibat kurun. E, size e, bunun P D F'sini boş olarak soruları gönderebilirim arkadaşlar. Çünkü yeniden mutlaka en azından kendiniz tekrar bir çözmeyi denerseniz daha verimli olacağını düşünüyorum bu noktada. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.